Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Sultan Derneği bağışlarımız. Şu an Afrika Çad, Encemine'de bulunan medresemizdeyiz. Sizlerin bizlere emanet etmiş olduğu buradaki medresemizin ilim talebelerinin bulunduğu mekanın eksiklerini gidermek üzere bizlere emanet etmiş olduğunuz hayırları, hasenatları elhamdülillah Allah nasip ederse şu an buranın idarecisi olan e, hocamıza teslim edeceğim. Rabbim hepinizden razı olsun. Bu kardeşlerimize ikram eylediğiniz gibi Rabbim de sizlere dünya ahiret ikram eylesin inşallah. Rabbim gelecek nesillere salih, saliha insanlar bırakmayı nasip eylesin. Neslinizi hayırlı eylesin. İlim talebelerinin eksiklerini gideriyorsunuz. Rabbim de sizlerin eksiklerini gidersin inşallah. Rızasına uygun ömür nasip eylesin. Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.